Arkadaşlar herkese merhabalar. Koray, ne haber?
Merhabalar tekrar. Şimdi benzinli C dört X'e yola çıkacağız değil mi?
Evet arkadaşlar, benzinli C dört X'e yola çıkacağız. Madrid'deyiz. Uluslararası basın lansmanındayız. Citroen'in yeni oldukça iddialı modeli C dört X ile Koray'la beraber şimdi sürüşe çıkıyoruz. Ama sürüşe çıkmadan önce Koray istersen aynen bence şu tasarım detaylarına bence güzel bir bakalım.
Tasarımdan bakalım.
Ondan sonra da sürüşe çıkalım bakalım. Ee, ne...
Kırmızısı da güzel gözüküyor Sinan.
Aynen ya. Yani zaten özellikle bu kırmızı rengi seçtim. Ben de çok beğendim. Hadi gel.
Gel yanına bakalım önce.
Dolaşalım beraber. Evet arkadaşlar, işte kırmızı renkli bu otomobil için özel bir renk Koray bu gördüğün.
Evet, yani yerden de yüksekliği daha net bir şekilde gözüküyor farklı bir renkle. yüz elli milimetre civarı bir zeminden yüksekliği var. Yani çok aşırı yüksek değil ama sürüş pozisyonu yüksek ayarlanmış. Bu sayede de o crossover müşterinin beklentisi karşılanmış.
Aynen, zaten aslında ön tasarım detaylarına baktığımızda otomobil C dört ile bayağı benzerlik gösteriyor.
Çok hareketli tasarım.
Aynen, ama esas farklılık aynen aynen bayağı farklı bir tasarım detayı ya.
Bak şur-, şurası ana far grubu. Bunlar gündüz, gündüz farları onlar.
Aynen. Bu gördüğünüz otomobil tabii Shine Bold paket.
Tabii
Bu gördüğünüz yani otomobilin en dolu versiyonu.
en dolu. Tabii ki C sütunları değil mi?
Tabii ki. Yani en otomobil önden değil de bence arkaya doğru çok ciddi anlamda farklılaşıyor.
O fastback, fastback tasarım. Gel arkasına doğru geçelim mi?
Gelin şöyle bir etrafını gezelim.
Yalnız bir şey diyeceğim ben şimdi uzaktan sana göstereyim bak. Ön kapılarla neredeyse arka kapılarda aynı uzunlukta. Yani
Tabii ki. O da otomobilin çok iddialı olduğu konulardan biri de arka yaşam alanı. Gerçekten de evet.
yani şu çok geniş açılmıyor bu kapı. Biraz daha geniş açılsa çok kullanışlı olurdu. Ee, tabii ki arkaya doğru eğimli bir tavan da var.
E tabii fastback tarzı bir tasarım olduğu için değil mi?
Evet, ergonomi anlamında evet dört dörtlük değil ama çok güzel gözüktüğünü söyleyebilirim.
Evet, gelin şöyle arkaya bakalım. İşte bu otomobilin alameti farikalarından bence de en önemlisi bu otomobilin arka tasarımı.
Arka tasarımı, evet.
Burada C dörtten ciddi anlamda farklılaşıyor arka tasarımda.
Bak o spoiler tas-, tasarım da <laughs> güzel gözüküyor.
Evet, böyle spoiler efekt verilmiş oraya.
Şurayı. Değil mi şurası?
Bir bagajı açsana. beş yüz on litre bir bagajımız var. Oldukça geniş ve kullanışlı bir bagaj ve geniş aileler için de gayet ideal gibi duruyor.
Çok geniş.
Ama elektrikli bagaj kapağımız ne yazık ki yok. Şöyle otomobilin etrafını bir daha dolaşalım. dört nokta altı metre uzunluğunda Koray biliyorsun otomobil.
Evet.
Dingil mesafemizde iki nokta yedi, ay iki nokta yedi tabii ki bu da bize özellikle iç yaşam alanında gayet güzel olanaklar suna, cömert şeyler sunabiliyor gibi geliyor bana.
Neredeyse iki nokta yedi neredeyse. Cömert üstüne. Hadi gel yola çıkalım.
Tamam, haydi bakalım arkadaşlar, direksiyona geçiyoruz. İç mekana bakıyoruz ve yola çıkıyoruz. Size orada otomobilin motor seçenekleri, bilgilerini, donanım vesaire fiyat her türlü bilgisini sürüş sırasında Koray'la beraber vereceğiz. Haydi bakalım.
Hadi.
Citroen C dört X'in direksiyonundan merhabalar tekrar. Koray sıcak ya İspanya'da hava.
<laughs> Şansımıza evet, iki üç gün önce yağmurluymuş.
Değil mi?
Şimdi iyi.
Aynen. Şimdi arkadaşlar E C dört X Citroen markasının yeni otomobili. Aslında bir crossover gibi ama fastback ve sedan tasarım detayları da bu otomobilde sanki var gibi Koray.
Evet, şimdi yeni artık tasarımlar moda oldu. Hani crossover'dan da farklı bir beklenti var ama yüksek sürüş pozisyonundan da vazgeçmek istememişler. Gayet yüksekte oturduğumuz bir otomobil tasarımı bizi karşıladı.
Aynen, zaten otomobilin tasarımı da bence kesinlikle kendine baktıran, farklı, sıra dışı ve güzel, aslında Citroen markasının D N A'sına uyuyor gibi.
Evet, yani kendine özgün olduğunu söyleyebiliriz. Bir şeye taklit ediyor, bir şeye benziyor diyemeyiz.
Evet.
Cesur çizgiler, cesur tasarım ve ama aynı zamanda da kompakt sınıfta olmasına rağmen de ferah, geniş bir yaşam alanı, yükleme alanında sunulabilmiş.
Kaç donanımla geliyor Koray? Sanki dört donanımla geliyor.
Dört farklı donanım var. Evet, şimdi biz elektrikli olan full donanımla şu an Bolt da geliyor.
Feel. Evet.
O yüz kilowatt gücünde olan. Bir de onun haricinde bir nokta iki PureTech yüz beygir gücünde manuel şanzımanla o en baz donanımla bir tek o sunuluyor.
Hı.
Onun haricinde bir iki yüz otuz beygir PureTech E A T sekiz ve bir de e, dizel seçenek var.
Şu anda kullandığımız araba.
bir nokta beş Blue H D I yüz otuz beygir E A T sekiz diye e, aslına bakarsan dört farklı motor seçeneği sunuluyor.
Aynen. Donanım paketleri bence gayet zengin. Hele ki şu anda bizim kullandığımız Koray bu Shine Bold olan. Daha doğrusu bu Shine bu.
En üstün, evet, en üstün B altı.
Bu Shine, Shine Bold oldu mu?
Cam tavan olmadığını anlıyoruz, en üst olmadığını.
Evet.
En üstte cam tavan var.
Aynen, oradan anlıyoruz. Ee, onun dışında otomobil bence gayet Shine pakette bile dolu. Feel Bold paket bile kurtarır diyebilirim yani. Öyle söyleyeyim.
Evet evet yani en üst
Siz şu anda arkadaşlar ekranda donanım listesini görüyorsunuz. Donanım seviyelerini görüyorsunuz ayrıca.
fiyatları da aslında koyalım.
Fiyatları da koyuyoruz. Otomobilin fiyatlarını da, lansman fiyatlarını görüyorsunuz.
Evet.
Bence rekabetçi olmuş. Ne dersin?
Evet, özellikle elektrikli seçenek dokuz yüz bin T L seviyesinde ve en üst donanımına gelmesi önemli bir avantaj sağlayacaktır.
Ha. Aynen. Şimdi peki biz gelelim bu bir nokta iki PureTech benzinli otomobilimize. Şimdi Koray, ben bu motoru tabii ki tanıyorum. Benim kendi günlük kullandığım otomobilde de yine aynı motor var. yüz otuz beygir gücünde, sekiz ileri bir şanzıman.
üç silindirli.
Hafif homurtulu bir motor, onu söyleyeyim.
Evet, üç silindirin kendine özgü bir homurtusu var.
Evet.
Şimdi mesela bir otoyol bağlantısı var. Burada da birazcık o homurtuyu bize dinletebilirsin.
Evet, mesela şöyle bastım.
Değil mi? Bir alttan bir hırıltı geliyor.
Aynen, ama ben seviyorum. Kesinlikle rahatsız edici değil. Ayrıca sürüşümüzde şu dikkatimi çekti. Bu otomobilin yalıtımı, izolasyonu güzel.
Evet, yani otoyolda bile etrafımızdan kamyonlar geçerken bile yüksek hızlarda ses yalıtımı başarılı olduğunu anlıyoruz. Kabin içerisinde gürültü dolmuyor.
Evet, yüksek bir sürüş pozisyonu, oldukça konforlu süspansiyonlar Koray.
Evet, yani Citroen'e özgü bir süspansiyon yapısı var.
Zaten Citroen bu konuda biliyorsun. Evet.
Yani bozuk zeminlerde o çukurlarda, derin çukurlarla hafif çukurlar arasındaki farkı başarılı bir şekilde sönümleyebiliyor süspansiyon sistemi.
Aynen, kesinlikle ben de burada seninle aynı fikirdeyim. Otomobilin sürüşü bence özellikle, yani şunu net söylemek istiyorum ki konfor odaklı.
Rahat koltuklar, Advanced Comfort, Advanced Comfort adını veriyor marka.
Evet. Yani Citroen özgü detaylar var. Dediğim gibi süspansiyon yapısı Citroen'e özgü.
Evet. Aynen.
Koltuklar Citroen'e özgü. E, ve aynı zamanda Türkiye'ye üç farklı e, motor seçeneğiyle gelmesi. Yani hem benzinli, hem dizel, hem elektrikli diye üç farklı motor yapısıyla gelmesi de önemli bir avantaj.
Evet, burada gerçekten marka bu otomobile inandığını da bize bence bu şekilde gösteriyor.
E tabii çünkü buraya da biz bayağı e, kalabalık bir basın grubuyla geldik.
Evet. Hı hı.
Buna ne kadar önem verdiklerini, bize bu otomobili tanıtmak için ne kadar çaba gösterdiklerini burada da görmüş olduk.
Evet, iç mekan kalitesine geçtiğimizde de arkadaşlar sürüşten zaten size anlattık.
Sürüş konforu, evet.
Konforlu bir sürüş ama istediğinizde performans da var.
E, yüz otuz beygirlik motor makul bir dengede sunuyor.
Var. Ha? Evet. O yüzden bence güzel bir motor zaten Koraycığım.
Evet, kalite konusundan bahsedersek de yumuşak plastik malzemeler üst tarafta var.
Aynen. Güzel.
Alt tarafta da dokusu iyi hissettiren sert plastik malzeme var. Genel olarak kalite algısı tatminkar olduğunu söyleyebilirim içeride.
Tatminkar. Bu head-up display sevmedim. Böyle zımbırtı kalkıyor yani cam şeklinde.
Evet, head-up display ve dijital gösterge ikilisi e, bence çok daha iyileştirilmeye açık bir yapıdalar.
Onu sevmiyorum. Evet, onun dışında bu gösterge tablosu dediğimiz gibi daha iyileştirilmeli. Ama mesela bu multimedya ekran markanın en yeni jenerasyon ekranı.
O güzel, konumu da güzel. Evet.
Bu ekran güzel. Klima kumandalarımız, kablosuz şarjımız, bolca eşya gözümüz vesaire, işte bardaklıklarımız, sürüş modlarımız, normal spor, eko gibi vesaire.
Evet.
Hani hepsi böyle buralara konumlandırılmış.
Hı hı.
E-toggle ki bu vites seçiciyi ben sevmiyorum pek. Sen de herhalde. Ben de aynı fikirdesin.
Evet, evet, yani <laughs> kontrol çok pratik değil.
Kontrolü çok pratik değil. Onun dışında kesinlikle bu otomobil bence çok ciddi satış rakamlarına ulaşacak gibi geliyor bana. Ne dersin?
Evet, yani Citroen'ciler on bin civarı ortalama bir C dört X getirebiliriz. Getirebilirsek de rahat satarız diyorlar. Hatta on beş bine belki getiririz. Bunun yüzde on kadarı da elektrikli olur diye planlıyorlar, öngörüyorlar.
Tabii.
Olursa ne ala.
Ne ne hala aynen. İşte arkadaki yaşam alanında son derece iddialı Koray. Bence otomobil dingil mesafesi de tabii ki bunun etkisi var.
Ya önemli olan ne biliyor musun? E, arkadaki yaşam alanını sunarken yükleme alanından da ödün vermemek.
Vermemiş, vermemiş. Evet.
E, o konuda da çok başarılı. E, beş yüz on litrelik bir yükleme alanı sunuyor.
Evet, burada da bence kesinlikle en azından ailelerin beklentilerini de karşılayabilecek gibi geliyor bana.
Evet, yedi yüz metre sonra da biz sağa dönüyoruz.
Öyle mi?
Evet.
Bak önümüzde de bir tane gidiyor şu anda siyah.
Siyah, evet, C dört X'in peşinde olalım.
Ya şöyle şimdi arkadan bakıyorum otomobile. Bayağı yüksek falan ya Koray.
Bak yanında da Kadjar var, Renault. Ee, gördüğün gibi tavan çizgisi neredeyse onun aynı. Yani bir S U V beklentisi karşılayacak bir yüksek tavan sınırı var.
Aynen. Evet.
E, bu da yüksek bir sürüş pozisyonu getirmiş zaten.
Evet arkadaşlar, bu otomobilin ilk gösterimi, yani ön gösterimi Türkiye'de olmuştu.
Evet.
Gidip otomobili bir otelde statik şekilde görmüştük. Ben açıkçası o zaman çok sıcak bakmıyordum bu otomobile ama gerçekten buraya geldikten sonra İspanya'daki, bu otomobil İspanya'da üretiliyor, Madrid'de üretildiği şehirdeyiz.
Evet, Madrid'de üretiliyor. Biz de üretildiği yerdeyiz.
Bu otomobili daha yakından tanıyıp biraz vakit geçirdikten ve kullandıktan, daha iyi analiz ettikten sonra Koray, ben kesinlikle bu otomobili beğendiğimi söylemek istiyorum.
Hı hı.
Yenilikçi bir otomobil, aynı zamanda güzel motor seçenekleri var.
Evet, zengin.
İyi bir bagajı var. Aynen, zengin motor seçenekleri var. İyi bir bagajı var. Hani baktığımızda bence hani tüketicinin beklentilerini birçok açıdan karşılayabilecek birçok özellikle donatılmış gibi geldi bana.
Evet, yani Citroen bu konuda yenilikçi bir tasarımla geçiştirmemiş işi. Tersine birazcık iyi çalışmış gibi.
Evet.
E, çok yönlü bir otomobil.
E, konforlu bir otomobil. Kompakt sınıfta da farklı bir seçenek sunmuş oluyor.
Evet arkadaşlar, çok teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için, dinlediğiniz için. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Koraycığım sana teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.